Cümleten selamun aleyküm, hayırlı akşamlar olsun. Bayağıdır çekim yapamıyoruz. Malum kış olduğu için fazla gelemiyoruz. Bugün sürüde biraz arttırım yaptık. Hediye olarak iki tane İran tavuğu geldi. Sürüye alıştı. Ayrıca bir videoda bahsetmiştim. Kümes yapmayı düşünüyoruz. Kümes yaptık. Buraya da yaklaşık bir 50 küsür tane tavuk koyduk. Normalde yetiştirme taraftarıyım ama bunları bir arkadaş vesile oldu. O şekilde aldık. Bunlar da ataks. Bunlar da alıştılar. Folluğu atık malzemeden yaptım. Çekyat vardı. Çekyatı parçaladım. Bu şekilde folluk yaptım. Yemlikleri de çöp kovasından yaptım. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yapmak isteyen olursa yapabilir. Bayağı da güzel oldu. Buraya da bu şekilde folluk yaptım. Dün gelmelerine rağmen bayağı bir alıştılar. Kedilerimiz de yine burada. Gel. Gel buraya minnoş. Bu da burada. <laughs> Bu arada bir tane de kör civcivimiz var. Yani bayağıdır kör. İki gözü de yani tam görmüyor ama biz bakıyoruz, kıyamıyoruz. Bunun yanında da bu karşıda yaptığımız kümeste getirilen civcivler vardı. Bunlar da hastaydı. Bunlar da şu an iyi toparladılar. Vitamin takviyesi yaptık. Şu an gayet iyiler. Çık Minnoş, çık. Çık. Dışarı hadi. Çık. Hadi. Çık dışarı. Dışarı çık. Hiç dinlemiyor ki. Hadi çık. Gel. Gel buraya. Yaramazlar ha. Hadi. Keratalar sizi. Bunlar da kapı bekçileri. Bu arada makineden çıkardığımız civcivler de bayağı bir büyüdü. Onları da getirdik yerlerine. Çekilin bakayım hadi. Kapı güzelleri. Hadi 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 hadi. Bu aynı Falçata Kemal'a benziyor. Babası Falçata Kemal, annesi de Yosma. Falçata Kemal da burada zaten. Değil mi oğlum? Sana mı benziyor? He? <laughs> Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar olsun.